Arkham'ın Tracer kılavuzuna hoş geldiniz. Bu videoda Tracer'ı nasıl kullanacağınızı ve temel özelliklerini gözden geçireceğiz. Hadi başlayalım. Platformun üst çubuğundaki düğmeye tıklayarak Tracer'a giriş yapın. Bu, otomatik olarak yeni bir boş izleme oluşturacaktır. Yeni bir izleme oluşturmak için önce adresi sol taraftaki çubuğa yazarak veya kopyalayarak Tracer'a bir adres ekleyin. Untitled Trace butonunun üzerine çift tıklayarak adını değiştirebilirsiniz. Değişiklikler otomatik olarak kayıt edilir. Giriş ve çıkış arasında geçiş yaparak bu node'un fon aldığı veya fon gönderdiği en üst adresleri görmek için inflow ve outflow arasında geçiş yapabilirsiniz. Ayrıca özel adresleri Tracer'a yeşil düğmelerle ekleyebilirsiniz. Grafiğe daha fazla node eklediğinizde öncelikle Fetch Flows düğmesine tıklamanız gerekecektir. Böylece Arkham belirli bir adresin fon hareketlerini okur. Ardından normal şekilde en üst karşı tarafları Tracer'a ekleyebilirsiniz. Bu fon akışlarını oluşturan belirli işlemleri incelemek için node'lar arasındaki çizgilerden herhangi birine tıkladığınızda bir işlem günlüğü açılacaktır. Bu günlük toplam hacme katkıda bulunan ilgili işlemleri gösterir. Belirli türde işlemleri ve fon akışını aramaya çalışıyorsanız sol taraftaki çubuğun üstünde bulunan düğmeleri kullanarak toplam akışa filtreler uygulayabilirsiniz. Belirli kripto varlıklara, U S D değerine, kripto miktarına, zamana veya zincire göre arama yapabilirsiniz ve Tracer yalnızca seçilen filtreleri uygulayan hacmi görüntüler. İzlemenizi tamamladığınızda All Traces sekmesini kullanarak diğer kaydedilmiş izlemelerinizi gözden geçirebilirsiniz. İsterseniz alt kısımdaki mavi butonu kullanarak da yeni bir izleme oluşturabilirsiniz. Artık Tracer özelliğinin temellerini biliyorsunuz. İyi şanslar.